Bana biraz gökyüzü gönder. Gülümse, yeter geçerken baktığın camlara. Bıktı ölü deniz görmekten gözlerim. Bir serçeyim sensizliğin duvarlarında. Bir ona çarpıyor kanatlarım, bir ötekine. Seni nerede düşünsem bir gül açıyor dal ucunda. Sevgi ıslanmıyor suya kapılsa. Kırık bükük hatıralar kıyıya vurdukça dudakların çilek sepeti. Rıhtımda bekleyen bir yalnızlık, o benim işte. Seni nerede arasam bir gül düşüyor yanı başıma. Tenim kanıyor biri sevmeye çalışsa. Gölgemden saklıyorum senin olan emaneti. Seni nerede beklesem bir gül bitiyor yanı başımda. Kadın kahkahaları çınlar kulaklarımda. Kadın suretleri geçer gözlerimden. Hiçbiri sen değil. Kalbimin odacıkları seninle dolu. Dövüp durur duvarları aşk gelincikleri. Ne zaman seni beklesem bir gül gülümsüyor bakış açımda. Ne zaman seni beklesem bir gül gülümsüyor bakış açımda.